Gel gel. Düğün bundan 10 gün sonra ve bu düğünün bütün gelişmeleri ben ve benim aşım tarafından bu kameraya alınarak takip edilecek. Ve sonra herkesin tepkilerini tek tek göstereceğiz. Şimdi ilk olarak kızın annesine gidelim. Bayan Punam, geç. Söyle bakalım Punam teyze, Thapki için içinden ne geçiyorsa bize onu söyle.
Hadi teyzeciğim, içinden ne geçiyorsa söyle ama samimi ol. Çünkü tam 10 gün sonra senin kızın senden ayrılacak.
İnsanın evladı ondan asla ayrılamaz. Yalnızca evlendikten sonra yaşadıkları yeri değiştirirler. Gerçekten mutluyum çünkü benim Thapki'm bundan sonra Bihan'la birlikte yaşayacak.
Günaydın teyze.
Dhruv söylesene, bu hemşirenin burada ne işi var?
Teyzemle ilgilenecek. Teyze, bu hemşire 7/24 seninle kalacak. Senin gün içinde yapman gereken ne varsa hepsini o yapacak.
Gerek yok oğlum, buna hiç gerek yok.
Hayır, gerek var teyze. Hem düğünümüz var. Düğüne kadar iyileşmen gerekiyor. Bu yüzden de bakıma ihtiyacın var. Yani bu hemşirenin burada kalması gerek.
Gördün mü Thapki? Dhruv benim için neler yapıyor.
Aslında ben bunu kendim için yapıyorum. Ben sizler için elimden ne geliyorsa yapmak, sizi mutlu etmek istiyorum. Yakındaki düğünümüz mutlu geçsin istiyorum.
<clears throat> Siz bir hemşire için oldukça genç görünüyorsunuz. Sanırım hemşirelik eğitiminizi oldukça genç yaşta ve çabucak bitirmişsiniz, öyle değil mi? Eğer burada bir şeylere ihtiyacınız olursa hiç tereddüt etmeden beni çağırabilirsiniz. Ben her zaman yardıma açığımdır. Yani eğer...
Yardım etmek mi istiyorsun? Tamam, hadi et. Biliyor musun, benim de gerçekten çok yardıma ihtiyacım vardı. Hadi gel, bakalım neye yardım edeceksin. Gel.
Yalnızca soruyordum.
Yürü.
Yani o...
İyi şanslar kardeşim. Neyse teyze, ben artık gideyim. Kendine iyi bak.
Bay Dhruv, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Thapki, ben senin için ne yapsam az kalır. Annene iyi bak.
Thapki! Thapki! Burada da yok.
Efendim, aslında Bayan Punam'ı bahçeye çıkarmıştı. Temiz hava alsın diye çıktılar.
Tamam.
Aa, bayım, aslına bakarsanız bir ilaç şişesi burada yere düştü. Bir süredir arıyorum ama bulamadım. Bulmama yardım eder misiniz?
Nerede bu? Ne yapıyorsun sen? Kapıyı neden kapattın?
Kapıyı kapattım ki kimse bizi rahatsız etmesin.
Düğünün ertelenmesi çok iyi oldu. Şimdi düğüne hazırlanmak için koskoca 10 günümüz var değil mi? Ne dersin?
Tabii, haklısın.
<laughs>
Sen ne yaptığını sanıyorsun? O kapıyı hemen aç.
Bu ne acele böyle?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
İmdat!
Ne yapıyorsun?
İmdat! Biri yardım etsin!
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Çekil üstümden, çekil.
Bayım, ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyorsun?
İmdat! Kurtarın beni!
İnsene üstümden.
Yardım edin! İmdat!
Delirdin mi sen?
Kimse yok mu?
Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun ha?
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Neler oluyor?
Bihan!
Bırak.
Lütfen biri yardım etsin!
Bihan kapıyı aç.
İmdat!
Aman tanrım, neler oluyor böyle?
Bırak dedim.
Yardım edin!
Bihan!
Kapıyı açsana Bihan!
Teyze lütfen kurtar beni. Bu adam kapıyı kapatıp içeride bana saldırmaya kalktı.
Yalan söylüyor. Baba kapıyı o kendisi kilitledi. Sonra kıyafetlerini yırtıp bağırmaya başladı. Sonra da bana saldırdı, beni suçlamaya çalışıyor.
Ben böyle bir şey yapmadım. Her şey ortada. Halime bakın.
Sen yalan söylüyorsun. Sen ne hakla Bihan'ı böyle bir şey için suçlarsın? Senin suçladığın o adam kesinlikle böyle bir şey yapmaz ve ben ona çok güveniyorum. Kadınlara bu kadar saygı duyan bir adamı sen böyle bir şeyle nasıl suçlayabilirsin?
Benim oğlum öyle utanmaz biri değildir. O asla böyle şeyler yapmaz.
Söyle bakalım bize, neden oğlumu suçlamak istiyorsun?
Şimdi dürüst ol yoksa...
Dur. Sakın bu çocuğu suçlayayım demeyin. Gözünüz gerçeği görmüyor mu? Şu kızın haline bakın bir. Thapki, sen de kendinden utanmalısın. Sen de bir kadınsın. Onun tarafını tutmak yerine sen kalkmış kocanı mı koruyorsun?
Bakalım kocanı nasıl koruyacaksın? Hemen polisi buraya çağıracağım ve Bihan'ı hapse göndereceğim.
Teyze sen Bihan'ı ne zamandır tanıyorsun? Onun için nasıl böyle şeyler söyleyebilirsin? Burada suçlu olan Bihan değil.
Bir dakika. Kimin suçlu olduğunu kolayca anlayabiliriz. Bu odada neler olduğuna dair elimizde kanıtımız var. Bak baba işte kamera. Eğer Bihan yanlış bir şey yaptıysa bunu kayıtta görebiliriz. Şimdi bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
İşte her şeyi kaydetmiş.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
İmdat! Ne yapıyorsunuz siz?
Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
İmdat! Kimse yok mu?
Çekil üstümden, çekil.
Kurtarın beni!
Ne yapıyorsun?
İmdat!
İnsene üstümden.
İşte bu.
İzle. Al. Burada konuşuyordun değil mi? Hadi al izle.
Delirdin mi sen? Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun ha?
İmdat! İmdat! Bana biri yardım etsin!
Bırak. Bırak dedim.
Ne söylüyordun sen ha? Önce şunu söyle. Bütün bu saçmalıkları neden yaptın? Kendin mi planladın yoksa biri mi yaptırdı?
Hayır. Kendim yaptım. Düşündüm ki o zengin bir ailenin oğlu. Sonuçta adını korumak için bana çok para verebilirdi.
Ama şimdi para değil. Onun yerine çok güzel azar işiteceksin. Sonra da hapse gireceksin.
Hayır, hayır. Hapis olmaz lütfen. Lütfen beni affedin. Ben bir hata yaptım ama lütfen beni hapse göndermeyin.
Ama sen utanmazca buraya gelip benim oğlumu suçladın.
Vasundhara, sonuçta kız hatasını kabul etti. Bırakalım gitsin. Burası düğün evi. Böyle karmaşa istemiyorum. Bana bak. Hemen git buradan ve sakın bir daha bu eve geleyim deme.